Herkese
Herkese selam
Herkese selam arkadaşlar.
selam arkadaşlar.
arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz zengin arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben Eflin. Ben de Beril.
Ben de Ferhan ablanız.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün kuzenimizi, kuzenimin doğum gününü hazırlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Birli Birli'nin doğum gününü hazırlayacağız daha doğrusu.
Evet.
Bu arada bizim e, kendi hazırlanma videolarımızı kendi kanallarımızdan bulabilirsiniz. Annem aşağıya kanalların isimlerini yazar videoya böyle ekrana.
Arkadaşlar Tuana'nın benimle hazırlan Tuana Zeybek kanalında, Eflin'in benimle hazırlan Eflin Ela Zeybek kanalında kuzenlerinin doğum günlerine hazırlanma vloglarını izleyebilirsiniz.
Evet. Çok heyecanlıyım, bakalım ne olacak.
Bu arada bu video sadece kuzenlerini doğum gününe hazırlamayacaklar aslında.
Saçını.
Az sonra Beril'lerin evine çıkacağız. Beril'lerin evindeki doğum günü konseptine bakacağız.
Anne o video kuzenimin doğum günü videosunda değil mi?
Masayı gezeceğiz. Evet, masayı gezeceğiz, ikramları gezeceğiz vesaire ve Beril'in doğum günü partisinden size çekimler yapacağız. Hepsi bu videonun içinde, bu vlogun içinde yer alacak. O yüzden videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Beril'in doğum günü partisini en ince ayrıntılarıyla ve ikramları ve pastasını ve her şeyi görmüş olun arkadaşlar. Bence çok güzel bir video olacak.
Ben pastamı da merak ediyorum. Görmedim.
Ciddi misin Beril? Biz...
Sadece fotoğrafını gördüm.
O zaman teyzeciğim biz senden önce pastayı falan görelim. Ne dersiniz kızlar?
Bence olur derim ya.
Şimdi az sonra seni hazırlasınlar.
Bence de.
Hemen sizin eve çıkalım. Vay, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Sizin eve çıkalım ve sizin evde bütün hazırlıkları
Tarayacağız onu.
Ben gidiyorum ha.
izleyelim. <laughs> Saçlar çok güzel oldu bu arada. Beğendim.
Saçları şimdi e, dalgalı istedi Beril, maşa istedi. Ama bu maşayı böyle su dalgası gibi yapacağım. Yani e, birazdan zaten e, bu dalgaları biraz daha tarayarak açacağım. Siz anladınız.
Evet. Bu arada arkadaşlar arkada Aynen arkada gördüğünüz masa Eflin'in masası.
Önceki doğum günümü de izlemeyi unutmayın.
Çalışma masası gördüğünüz üzere çok dağınık. Ama Eflin bu hafta içinde Eflin Ela Zeybek kanalına masamı düzenliyorum <laughs> videosu çekecek, haberiniz olsun. Değil mi Eflin? Ses ver. Eflin ses ver.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar şöyle.
Çekmeceleri de mi?
Evet, masanı
Hayır.
Çok güzel evet.
düzenleyeceksin Eflin'cim.
Hayır. Sadece üstüne.
<laughs> Masa düzenleme videosu Eflin'den gelecek arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım Beril'i izleyelim.
Bu arada biz saçların yarısını yaptık.
Saçlar çok güzel oldu bu arada Beril'cim. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
O zaman arkadaşlar saçları yapılsın. Bence ondan sonra da hemen Beril'i giydirelim ve sizlere gösterelim.
Evet.
Ne dersiniz?
Olur deriz.
Olur.
Haydi o zaman Beril'i hazırlayıp geliyoruz. Sonra da Beril'lerin evine çıkıp doğum günü konseptini e, görüyoruz.
Aşırı güzel bir konsept yaparken ben de çok yardım ettim.
Tamam. Kızlar da bu arada Beril'e güzel bir doğum günü paketi hazırladılar.
Sıcacık, çok güzel.
Bu paketi de merak ediyorsanız Tuana Zeybek kanalından ve Eflin Ela Zeybek kanalından görebilirsiniz. Beril'e hazırladıkları doğum günü paketini.
Bana şöyle diyorlar, çok büyük diyorlar, bir sürü şey doldurduk diyorlar.
<laughs> Bakalım sürpriz artık kuz, kuzucum.
Çeşit çeşit.
Ay kuzenim diyecektim sana Beril'cim. Teyzeciğim neyse. Hadi görüşürüz, çok konuşmayayım. Hemen hazırlayalım gelelim.
Ben şimdi hazırım.
Evet arkadaşlar Beril giyindi.
Çok güzel oldu.
<laughs> Papatyalı bir kız oldu.
Saçlarını da dön göster.
Saçları da hazır, kıyafeti de hazır. Sadece aksesuar eksiklerimiz var.
Evet.
Beril'cim hemen aksesuarlarımızı tamamlayalım. Bu arada Tuana ne yapıyor derseniz, Tuana giyiniyor bir taraftan arkadaşlar. <laughs> Evet, papatyalı bir taç.
İlk tacımı takalım.
Evet.
Şimdi de
Takılarını takacak sanırım.
Ay çok tatlış oldu. Bu arada konsepti anlamış oldunuz o zaman.
bakın burada.
Evet. Kolyemizi de takalım.
Çıkartayım.
Çıkaralım.
Hepimiz hazır olduğumuza göre hadi o zaman yukarıya.
Evet.
üç, iki, bir.
Yukarıya mı gidiyoruz?
Evet. Evet.
<laughs> Arkadaşlar dur, kızlar zıplamaya alıştı.
Hadi.
<laughs> Hazır mısınız kızlar?
Üç, iki,
Evet. üç.
O zaman üst kat, bir dakika, bir dakika, üst kata ışınlanıyoruz.
iki,
üç,
üç,
üç, iki,
iki,
iki, bir.
bir.
hop.
Hop.
Biz teyzemin evine geldik.
<laughs>
Bu arada yanımızda Fatoş da var.
Evet arkadaşlar, biz doğum günü evine geldik. Şimdi doğum günü hazırlıklarına bir bakalım nasıl olmuş.
Taratata.
Taratata.
Nasıl olmuş?
Oo, Beril'ciğim çok güzel olmuş teyzeciğim.
Güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Papatyalı bir kombin yapılmış burada.
Evet.
Neydi konsept?
Papatya.
Papatya.
Papatya konsepti çalışılmış.
Papatya.
Gayet güzel.
Burada size verilecek hediyeler var.
Evet, o da öyle. Şunlar da öyle çok güzel olmuş. Buraya tabii doğum günü pastası ve mükemmel ikramlar eşliğinde.
Biz yaptık.
<laughs> Tuana da bu arada dün çok çalıştı.
Fotoğraf çekileceğim ya.
Dün Tuana burada bayağı bir çalıştı arkadaşlar. Şimdi o zaman birazcık ikramlara da baksak neler var.
Ama henüz çıkarılmamış olabilir.
Olur.
Çıkarılmama, hazırlanmamış.
Bakmayın diyor. Teyze.
<laughs> Bakmayın mı diyor teyzen.
Evet. Hemen fotoğraf çekilelim mi?
Çekilin, bir de şey yapalım.
Tamam.
O zaman ikramlar masaya gelince tekrar çekeriz.
Tamam.
Değil mi? Öyle yapalım.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs>
Güzelmiş ya.
Aynen.
kızlar şu an misafirleri bekliyor. Evet kızlar, pasta geldiğinde ve masa hazırlandığında tekrar video çekelim, ne dersiniz?
Olar deriz, olar.
Olur.
Olur. <laughs> Olur.
Olar, olar.
O zaman biz şimdiden kapanışı yapalım
Bir dakika benim için.
Daha
Ee,
arkadaşlara.
misafir.
arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ama biz çekimlere devam edeceğiz.
Güzel.
Müzik koyacağım ve sesleri koyacağım arkadaşlar.
Misafirlerin gelmesine otuz yedi dakika var.
Aynen, görüşürüz.
Beril, Beril, beni çek be.
Ne otuz yedisi? yedi dakika var.
Beril, Beril, Beril beni çek.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dur sen çek.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness.